Günaydın arkadaşlar. Kızılyurt'tan bütün emek dostlarına selam olsun. Davar burada suda çıktı. Şimdi bu yeşil yere durdu. Çay! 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 Nasıl yere giderse gitsin kaçıyor. Çay! Çay! Bugün yine herhalde serin olacak. Yaylalarda bulut var böyle. Çok güzel bir hava. Koyun erken doyuyor zaten. Sıcak da olsa. Ot çok. Kelle çok. Koyun erken de Çaç! Otunu alıyor. Ayak! Ayak! Suyunu alınca böyle. Rahat. Rahatlıyor koyun.
Bugün Şarkışla'nın hayvan pazarı var. Bakalım kımıldama var mı? Olması mümkün değil gerçi. Her geçen gün kesimi düşürüyorlar, kesim fiyatlarını. Kasapta düşürmüyorlar. Üretici de düşürüyorlar. Bakalım ne olacak. Kan emici tüccarlar da bitecek bu gidişine. Çünkü bütün genelde şöyle baktım mıydı insanlar oyundan vazgeçiyor. AKP iktidarının da zaten hedefi bitirmek. Yani üretmek de değil. Amaç bitirmek. Kes! Onun amacı da bitirmek olduğu için şimdi kimsede de hiçbir siyasi partide de bu konuda ciddi anlamda bir şey yoktur. Tepki yok, girişim yok, çözüm yok. Sadece papağan gibi birkaç kelime öğreniyorlar muhalefet. Onunla yetiniyor. Tarımdan haberleri yok. Hayvancılıktan haberi yok. Oysa bir partinin ille iktidarda olması gerekmiyor. Bir tarım politikası üreten bir komitesi olması gerekiyor. Yani bunu parti meclisi bunu kurması gerekiyor. Her partinin olması gerekir. Olmazsa olmaz. Çünkü bu böyle yüzeysel sözlerle çözüme ulaşmaz.
Ama muhalefet muhalefet değil. İktidar zaten tamamen bitirmeyi hedeflemiş. Türkiye Cumhuriyeti'ni Araplaştırmaya çalışıyor. Adamlar hedefine göre çalışıyor. Şimdi adamların hedefi belli. Öbür adam da ben Cumhuriyeti savunuyorum diyor ama Cumhuriyet'in alakası yok. Sessizliğini koruyorlar hepsi. İki laf ebeliği yapıyorlar. Ortada çözüm yok. Halka çözüm sunmuyorlar. Kalk lan. Kalk. Yorulmuş. Uyuma oğlum, kalk la. Kalk uyuma la. Kalk uyuma. Otun içinde uyun kalın sonra bulamakta. Buralar yeşil arkadaşlar. Çünkü burada su var. Çeşmenin suyu buradan gidiyor. Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.